Kuşkusuz İbrahim bir tevhid önderi olarak Allah'a gönülden itaat eden iyilik rehberiydi. Müşriklerden de değildi. Bak gönülden bağlı diyor hocam. Şimdi insanın hocam şöyle bakalım bak. Gönülden bağlandığı bu hayatta kimi vardır?
Anası, babası.
Değil mi? Anası vardır yani. Babası vardır. Evet. Evlenince, çocuğun olunca anlarsın çocuğu vardır. Gönülden bağlıdırsın böyle. Hani sürekli bir şekilde aklındadır yani. Sürekli gelir gider gelir gider. Hani o bir şeyi mesela çocukta oluyor bu daha çok. Değil mi? Mesela hani şunu alayım da yesin dersin yani. Hani değil mi? Bunun tadına baksın ya. Veya bu ona iyi gelir, bunu yesin, güçlendirir falan, sağlığını korur. Veya bir kıyafet görürsün, genelde annelerde olur ya. Yani hanıma para bırakırsın, kendine bir şey alsın diyor, gider çocuğu alır yani. <laughs> Genel annelerin ekseriyeti bu hocam ya. Yani sen ona bırakıyorsun, o çocuğa alıyor. Hani kendine al tamam çocuğa da alırız yok. Karşısına çıkan şeyi alıyor yani çocuğa. Böyleler ya. Allah'ın nimetlerine şükrederdi. Allah onu seçkin kılmış, doğru yola yöneltmişti yani bak. Şimdi şey ne diyordu hocam şeytan? Andolsun ki onların çoğunu senden alacağım. Onları şükredenlerden bulamayacaksın. Bak ne diyor Hazreti İbrahim'e? Allah'ın nimetlerine şükrederdi. Peki bu nimet sadece önümüze koyulan tabak mı hocam ya?